Zorlanıyor. Bu durum zincirleme olarak konut maliyetlerine ve fiyatlara da yansıyor. Öyle ki artan usta yevmiyeleri bile büyük bir sorun haline geldi. Sektör temsilcileri geçtiğimiz günlerde sorunları Cumhurbaşkan Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la yaptıkları bir toplantıda hükümete iletti. O toplantıda bulunan İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Başkanı Tahir Tellioğlu ile sektörün sorunlarını ve çözüm önerilerini konuşacağız. Tahir Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Hülya Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi sektörün sorunlarını Sayın Cumhurbaşkan Yardımcısına ilettiniz. Bu sorunları başlıklar halinde söylersek en çok neyle uğraşıyor inşaat sektörü? Maliyetlere geleceğiz birazdan ama sorunları konuşalım öncesinde.
Teşekkür ederiz. Şimdi hepimizin ortak sorunu vatandaş olarak, kamu olarak ve sektör olarak şu: aşırı artan inşaat malzeme fiyatları ve diğer bağlı sorunlarla birlikte konut fiyatları son 3 yıldır maalesef %500'ün üzerine arttı. Yani ortalama son 3 yıl önce 1 milyon lira, 1 milyon TL olan konut fiyatı şu anda 5 milyon TL civarında. Bu tabii müteahhitlerin çok kazandığı anlamına gelmiyor. İşte sebeplerini şimdi birazdan konuşacağız. Tam tersine buna rağmen müteahhitler konut üretemez duruma geldi veya az üretir duruma geldi. Şöyle ki Türkiye son yani 10 yıllık süreçte ortalama 900 bin konut ihtiyacı varken 800 ile 1 milyon konut arasında yıllara sarif bir şekilde konut üretme kapasitesi varken maalesef son 3 yıldır bu ihtiyacımız olan 900 bin konut üretim adeti üretim zorluğundan dolayı 650 bin civarlarına düştü. Yani bir 200-250 bin de konut arzında azalma oldu. Tabiatıyla bu ne oldu? Konut üretiminde azalma olunca konut bulamayan, alamayan veya pahalılığından dolayı alamayan veya adet sayısı yetersizliğinden dolayı alamayan vatandaş kiraya yöneliyor. Bu da son zamanlarda, son 2 yıldır maalesef hep birlikte üzülerek şahit oluyoruz ki kira fiyatlarını, kiraları fahiş rakamlara ve erişilemez noktaya taşıdı. Böyle özetleyebiliriz yani.
Şimdi insanlar mevcut evini yenilemekte de, tadilata gitmekte de korkar oldu, çekimser kalır oldu. Çünkü tadilat fiyatları da bir hayli arttı, değil mi efendim? Bu konuda ne söylersiniz?
Evet. Kesinlikle. Çünkü takdir edersiniz ki inşaat temel malzemeleri dediğimiz zaman işte beton ürünleri, çimento ürünleri, demir, çelik, cam vesaire, mobilya. Bütün bunların hepsi aynı zamanda tadilatta kullanılan malzeme türleri. Hal böyle olunca bırakın ev yapmayı, almaya, tadilatta veya güçlendirmede bile çok ciddi sorun var. Onun için biz Cumhurbaşkanı Yardımcımıza 8 maddelik bir bildiri madde başlığında çözüm önerisinde bulunduk. Dedik ki 1, Evet, biz esnafız, iş adamıyız, maliyet girdisinin ne olduğunu anlarız. Dolayısıyla temel inşaat malzeme girdilerinde enflasyona oranla artışları kabul ediyoruz ama son bir yıldır özellikle çimento ve buna bağlı ürünlerde, cam sektöründe %200'e yakın zam artışı oldu. Böyle bir artış yok. Maliyet girdilerinde böyle bir artış yok. Dolayısıyla son 3 yılın ortalamasında da çimento ve bağlı ürünleri, beton %1000 civarında arttı. Bakın %1000'den bahsediyorum.
Çok ciddi, evet.
Dolayısıyla lazım. Çünkü vatandaşımızın ücretli gelirini, alt ve orta gelir grubunun gelirini biz demin ne söyledik biraz önce? Dedik ki ortalama 1 milyon liralık konut son 3 yılda 5 milyona çıktı. Yani %500 arttı. Peki son 3 yıldır vatandaşımızın ücretli kesimin geliri %500 arttı mı? Artmadı. Ne kadar artmıştır? %250 civarında bir artış olmuştur. %250 civarı onun alım gücünün yarı yarıya azalması anlamına geliyor. Yarı yarıya azalmasına geliyor. Peki vatandaşımızın ücretli kesimini buraya taşımak mümkün mü? Maalesef Merkez Bankası rezervlerine baktığımızda, finansman kolaylığına baktığımızda çok mümkün gözükmüyor. O zaman ne yapmak lazım? O zaman şunu yapmak lazım. İnşaat malzeme fiyatlarını bir şekilde kontrol altına alıp inşaat maliyetindeki en önemli unsur olan arsa maliyet sorununu çözüp inşaat maliyetlerini çok aşağı düşüremezsek bile uzun vadede stabil tutup, yani bu gelecek 2 yıl içerisinde en azından artmasına fırsat ve imkan vermeyerek ücretli kesimin gelirini bu 2 yıl içerisinde artırmak suretiyle vatandaşımızı bir şekilde anayasal hakkı olan, insani hakkı olan, en doğal hakkı olan barınma imkanına ulaştırmalıyız. Bunun için özellikle belediyelerin de Hülya Hanım çok sıkı çalışması lazım. Maalesef ve üzülerek söylüyorum ki herhangi bir siyasi duruma işaret etmeden Türkiye'deki belediyeler bu konuda başarısız. Yani biz 10 yıldır, 2012 yılında 6306 sayılı kentsel dönüşüm kanunu çıktı. O zamandan beri Türkiye'de 7-8 tane belki 10 tane çalıştay yaptık. İstanbul'da 3 tane yaptık özellikle. Bu çalıştaylarda özellikle kentsel dönüşüme işaret ettik. Türkiye'nin deprem kuşağı noktasında olan bir ülke olduğuna işaret ettik. 21 milyon civarındaki yapı stoğunun yaklaşık 7 milyonun çürük yapı stoğu olduğuna işaret ettik. Dolayısıyla Türkiye'nin ama 90 bin ortalama 900 bin olan konut ihtiyacını kentsel dönüşüm kapsamı altında önemli bir kısmının giderilmesi gerektiğini söyledik. Yani şöyle düşünün, sizin yılda 900 bin konut ihtiyacınız var.
Hı hı.
Bunu Arsalarda da yapabilirsiniz. Evet, boş arsa buluyorsanız yapabilirsiniz ama bunun daha çok tercihen eski çürük yapı stoğunun dönüştürülmek suretiyle bir kısmının yapılmasının aynı zamanda çürük yapı stoğunun da depreme karşı dönüştürülmesi anlamında ciddi bir tedbir olacağını arz ettik, söyledik. Ama belediyeler bu konuda maalesef çok güçlü ve yeterli çalışma yapamadılar. Özellikle büyükşehir belediyeleri. Dolayısıyla şu anda işte 6 Şubat'ta bir çok büyük bir felaket yaşadık. Dolayısıyla 50 bin üzerine insanımızın hayatı namal oldu. Şu anda yaklaşık 3-4 milyon insan bundan direkt etkilendi. Şu anda 2 milyon insan konteynerde, çadırda veya misafirhanelerde yaşıyor. Dolayısıyla bunların bir an önce yerinde de dönüşümle birlikte evlerine kavuşturulması lazım. Bu noktada belediyelerin arsa üretim ve planlama konusunda ciddi manada adım atması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arsa maliyeti %50'ye tekabül ediyor. Yani bir konutun bir arsada yapım maliyeti üstüne bir tuğla koymadan arsa payı olarak dairenin büyüklüğü ve küçüklüğüne bağlı olarak 2 ile 3 milyon TL arası değişiyor. Bunu önemli arz ediyorum ve bu yerel seçimler, gelecek seçimlerde de siyasi parti ayırmaksızın bütün grubu olan siyasi partilerden vatandaş olarak talebimiz muhakkak kentsel dönüşümü anlayabilen, bilebilen, şehircilik noktasında ufku olabilen adaylara önem vermelerini de buradan arz ediyoruz. Çünkü sektörün veya işte şehircilik anlayışının çok dışından gelen adaylar bu işe entegre olamıyor, anlayamıyor. Yıllar geçiyor, aylar geçiyor, adım atılamıyor. Bunu da buradan arz ederim. Onun dışında yapısal olarak ciddi sıkıntılarımız var. Son bir yıldır özellikle inşaatlarımızda maalesef yeterli nitelikli usta bulamıyoruz. Özellikle bu pandemi sürecinden sonra gençlerimiz daha çok böyle hizmet sektörüne doğru yöneldi veya yurt dışına istekli olarak çalışma noktasında göç etti. Dolayısıyla buradan çok ciddi mağduriyetimiz oluştu. Özellikle Türkiye'de depreme bağlı olarak hem deprem bölgesinde şu anda yapımı başlamış ve devam eden 200 bine yakın konut var. Hem büyük kentlerde kentsel dönüşüm noktasında bir hamle yapılma mücadelesi veriliyor.
Evet.
Ama meyanda da maalesef ciddi manada nitelikli usta krizi, nitelikli ustaların yurt dışına çalışmaya gitmesinin kısıtlanmasını talep ettik. Bunun ötesinde orta vade programda da muhakkak meslek okullarının bu noktada mesleğin geliştirilmesine yönelik meslek okullarının açılması ve geliştirilmesine de çok önem verdik. Bunu da arz etme imkanını buradan isterim.
Evet.
Onun dışında yine
Tahir Bey, son sözlerinizi alayım. Süremizin sonuna geldik. Çok kısa toparlayabilirsek.
Şimdi yine Hülya Hanım, kamu müteahhitlerimiz var. Kamu müteahhitlerimiz de Türkiye'de özellikle yapım sektöründe, toplu konutta, işte okul, hastane vesaire bütün yaşadığımız kamu alanlarını inşa eden meslektaşlarımız. Bunlar son 2 yıldır ellerinde olmayan sebeplerden dolayı, fahiş fiyat artışlarından dolayı ve bir kısım malzeme temin sorunlarından dolayı işlerinde gecikme oldu. Mağdur oldular. Bu noktada maalesef ilgili kamu kuruluşları tarafından teminatları yakıldı. Dolayısıyla sicilleri bozuldu ve oradan oluşan maliyetler de rücu davalarıyla karşılaştı. Bu hem onlara bir haksızlık olarak yansıdı hem de kamuda, kamu işlerinin bu manada 8 bine yakın meslektaş yasaklanınca kalan sayının az olmasından dolayı kamuda rekabet ortamı da azaldı. Dolayısıyla bunlar kendi şahsi kusurlarının haricinde piyasa şartlarından dolayı, malzeme temin sorunundan dolayı yasaklanan meslektaşların yasaklarının kaldırılması, teminatlarının kendilerine iade edilmesi ve bundan sonraki hizmet sektörüne hizmet verme imkanlarının açılmasını da buradan önemli arz ediyoruz.
Evet.
Bu onların suçu değil. Bu öngörülemeyen küresel piyasa şartlarının oluşturduğu defakto bir durumdur.
Evet.
Dolayısıyla bu meslektaşlarımızın üzerine bunun yükünün yüklenmesinin doğru olmadığını düşünüyorum. Bunu da saygıyla arz etmek isterim.
Tahir Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sektörün sorunlarının dolayısıyla aslında hepimize yansıyan sorunların bir an önce giderilmesi bizlerin de temennisi. Ağzınıza sağlık diyoruz. Yayınımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Hülya Hanım. İyi yayınlar diliyorum.